Kimi onu tartıştı, kimileri ise yüceltti. Ama bir gerçek var. Enver Paşa ömrünü, canını bir bayrak, bir millet ve bir ülke uğruna feda etti. Hem de vatan toprağından binlerce kilometre uzakta. Şehid-i Ala, Gazi-i Namdar Enver Paşa. Asıl adı İsmail Enver. bin sekiz yüz seksen birde İstanbul'da dünyaya geldi. Harp Akademisi'nden dereceyle mezun oldu ve genç yaşta Balkanlara atandı. Manastır, Üsküp ve Koçana'da çetelerle savaştı. Halkın güvenliği, devletinin namusu için hayatını ortaya koydu. bin dokuz yüz sekizde Hürriyet'in sesi oldu. İkinci Meşrutiyet'in ilanında en ön saflarda yer aldı ve Hürriyet kahramanı olarak anıldı. Trablusgarp'ta sömürgeci İtalyanlarla mücadele edip Bingazi'de savaştı. bin dokuz yüz on üçte Edirne'nin işgalden kurtarılmasında etkin rol oynadı. Bu tarihten itibaren ünvanlarına Edirne Fatihi de eklendi. bin dokuz yüz on dörtte Harbiye Nazırı ve Başkumandan Vekili oldu. Savaş sonrasında yurt dışına gitti fakat davasını terk etmedi. bin dokuz yüz yirmi birde Orta Asya'ya geçti. Hedefi büyüktü. Türkistan'ı ayağa kaldırmak ve bir Türk İslam Birliği kurmak. dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Tacikistan'da bir Kurban Bayramı sabahı Bolşevik kurşunlarıyla toprağa düştü. Canını verdi ama davasını yere düşürmedi. Naaşı vatan topraklarına bin dokuz yüz doksan altıda döndü. Şişli'de, Abide-i Hürriyet'te sonsuz istirahatgahına defnedildi. Enver Paşa, Türk milletinin hürriyet yürüyüşünde ebediyen kalbimizde yer alacaktır.